Herkese merhabalar. Bir bilge beş sözüyle birlikteyiz. Birinci söz, dinini bilen kimse dilini tutar. İnanıyorsan lisanında hak, hukuk, adalet vardır. Dinini biliyorsan lisanında dedikodu, gıybet, iftira yoktur. İki. Edebi olmayanın ilmi insanlara zarar verir. Önce edep, edebi bulan ilmi bulmuş olur. Edebi yakalayan her hayrı yakalamış olur. Üçüncü söz. Hakkı söylemekten korkma. Rızkını veren de canını alan da Allah'tır. Her şey O'nun izni ve idaresindedir. Allah'tan korkan hiçbir şeyden korkmaz. Dördüncü söz. Kalbin bozulması niyetin bozulmasıyla başlar. Önce niyet. Her şey niyetine göre değil mi? Ameller de niyetlere göreydi. Beşinci söz. Kalp yumuşamazsa gözden yaş gelmez. Gözyaşı döküyorsak kalbimizin naifliği ve yumuşaması ve yumuşaklığı sayesindedir. Eğer gözyaşımız kurumuşsa, gözyaşımız yoksa kalbimiz katılaşmıştır. Bir bilge beş sözüyle birlikteydik. Bu bilge Ebu Hanife idi.